Yekdâhi T V'nin değerli izleyicileri, hepinize saygı, selam, hürmetler sunuyorum. Uzak diyarlardan Yekdâhi T V'den. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bildirim sesini açmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Yoksa yapacağımız her videodan haberdar olmazsınız. Şu anda güzel bir dostun mekanındayız. Kısaca şöyle tersten göstereyim olmazsa. Evet, burası mini market. Koca bir şehirde. E, bu mini markette ne yapıyoruz? Bir bakalım şöyle. Arkadaşımızın isteği üzerine. Gördünüz değil mi kuzuları? Evet. Turşu yapıyoruz. Bizim turşumuz, yani ben kendi adıma konuşayım, benim turşum her on dört günde bir yapılır. Salatalık bulamazsak başka şeylerden yapıyoruz. Oluyor da olmam diye bir şey yok. Bazı arkadaşlar kızıyorlar. Böyle paylaşım yaptığım zaman abi her zaman turşu mu yapılır, turşu kışın olur falan diyorlar. Ben de diyorum ya, turşunun vakti saati yoktur. Turşu isteğe bağlı. Her an, her gün, her saniye olabilir diyorum. E böyle biraz takılmaca uğraşıyoruz arkadaşlarla. E, sipariş alınır, haberiniz olsun. <laughs> Yekdâhi T V'de kalırsanız tabi. Abone olursanız. Abone olanlara aha şöyle tadımlık. Şöyle tadımlık. Yekdâhi T V'den bir turşu. Bizim sözümüz, lafımız ağızdan çıktığı zaman arkasında dururuz. Bunu bilenler biliyor zaten. Ee, abi ben abone oldum diyeceksin. Adını, soyadını, adresini göndereceksin. Hemen haftaya turşun U P S ile elinde. Haberiniz olsun. Ya da D H L ile fark etmez. Ee, bizde kalıyorsunuz. Program devam edecek. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan yine merhaba diyeceğim. Kusura bakmayın, bu artık bende alışkanlık olmuş. Şimdi bakın neyimi aldım, bakın bakın. Bakın. Bunu aldım. Bunun içinde maskelerim var. Objektifimi temizleyecek bezim var. Artı desinfeksiyon olarak kolonyam var burada. E bir de ne aldım? Bir de Yekdâhi T V'nin sırt çantasını aldım. Yani ruksak, yani daha Türkçesi heybemi aldım. E, burada plastik bardaklarım, mendilim var. Burada e, Almanya havasını bilenler bilir zaten, şemsiyem var. İçinde içeceklerim falan var, suyum var. Vallahi suyum var. Yanlış anlamayın ha. Bakın yanlış anlamayın. Vallahi suyum var. Hem de erikli. Ama adı erikli. Fakat suyun kendisi eriksiz. Şimdi otobüs bekliyorum. Duraktayım. Bakın arkamda durak var. Neredeyiz? Hoppa. Aha da buradayız. Duraktayım. Ee, istikamet Köln merkez. Önce Hauptbahnhof tren istasyonu. Ondan sonra Dom Kilisesi'nin oradan Rhein kenarından, e, ondan sonra Köln Mülheim'e doğru istikametimiz belirlenmiştir. Devam edeceğiz yolumuza.
Nächste Haltestelle: Straße.
Nächster Halt. Frechenkirche.
Evet arkadaşlar, şu anda Köln'e geldim. Dom Kilisesi'ne yakın bir yerdeyim. Bu merdivenlerden çıktıktan sonra da tren istasyonuna geçeceğim. Bakalım bir hangi saatte trenler var. Evet, Dom'un yanındayım ama buradan karşıya geçemiyorum. Birileri burada herhalde biraz artistlik yapmışlar. Her taraf kapalı.